Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Bu videoda AYT'nin öneminden, AYT'ye ne zaman başlamalıyız? TYT'yi bitirdikten sonra mı başlamalıyız? Tam anlamıyla TYT'nin hakkını verip öyle mi geçelim? Yoksa direkt TYT, AYT beraber mi başlayalım, ilerleyelim? En çok gelen sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar bana. Bundan dolayı AYT'ye ne zaman çalışmaya başlamalıyız? TYT'de hangi konuları bilmemiz gerekiyor? AYT'de başarılı olabilmemiz için öncelikle ve çalışmaya başlamamız için onu anlatacağım. Başka neden bahsedeceğim arkadaşlar? Bir de nasıl çalışmalıyız? 5 adımda madde madde anlatacağım ve eğer bunu uygularsanız bu reçeteyi arkadaşlar %100 ne yapacaksınız? %100 diyorum arkadaşlar. Bakın gerçekten imkan yok başarısız olmanıza. Bunu sağlarsanız, bunu uygularsanız başarılı olacaksınız. Ben buna %100 eminim. Bu sisteme %100 kefilim arkadaşlar diyebiliriz. O halde ne yapalım arkadaşlar? Öncelikle şundan bahsedelim. Bir tane AYT matematik sorusu 3 tane TYT matematik sorusuna bir kere bedel. Önce onu bir bilelim. Yani bizim 30 tane TYT matematik neti yapmak yerine 10 tane AYT neti yapsak aynı puanı getirir. İkincisi, yüksek dereceler elde eden öğrencilerin sonuçlarına baktığımız zaman AYT netlerinin ciddi yüksek olduğu ama TYT'nin o kadar da yüksek olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar AYT nankör değildir. AYT çalıştığın zaman, bilgiyi net olarak bildiğin zaman ve çokça soru çözdüğün zaman kaçırmıyorsun soruyu. Ama TYT öyle değil. İstersen 1000 tane problem sorusu çöz. Öyle bir problem çeşidi getiriyor ki karşına çözemiyorsun. Böyle bir durum var. Ama AYT'de bu olay yok arkadaşlar. Genelde net oluyor bildiğimiz şeyler. Şimdi o halde ne yapalım arkadaşlar? Hazırsanız önce biz AYT'ye geçebilmemiz için hangi konuları bilmemiz lazım onu söyleyeceğim. Böylelikle ne zaman başlamalıyız da cevap vermiş olacağım. Hazırsanız arkadaşlar çok önemli bir bilgi, çok önemli bir motivasyon, çok önemli bir video. Her videoda olduğu gibi Osmanlı tokadını yapıştıracağım ve gelecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Osmanlı tokadı gelsin dedim ve geldi arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapacaksınız? Temel kavramlar, sayı basamakları, bölünebilme, EBOB, EKOK, rasyonel, basit eşitsizlikler, mutlak, üslü, köklü, çarpanları ayırma. Yani biz problemlere kadar olan kısmı bir kere çalışmamız lazım, bitirmemiz lazım. Burada bitirmekten kastım şu değil. İlla orayı full çekeceksiniz anlamında değil. Verim anlamında bir testin, 20 soruluk bir testin 12-13 tanesini çözebiliyorsanız zaten o konuyu artık biliyorsunuz anlamına geliyor. En azından temel olarak biliyorsunuz anlamına geliyor.
Bu kadar bizim için yeterli. Yani şuraları biraz hızlı geçmeye çalışalım. Çok hızlı değil ama nedir arkadaşlar? Dediğim gibi böyle yarı yarıya işte 12-13 soru, yani yüzde böyle 50, 60, 70 civarlarına geldiğimiz zaman yeterli. Sonrasında merak etmeyin, onu biz beraber ne yapacağız arkadaşlar? %90'lara, %100'lere çıkaracağız. Siz soru çözerek, ben size taktikler vererek vesaire o kısımlara sonra geleceğim. Şimdi bunları bitirdik mi arkadaşlar? Evet. Buna ek olarak bakın, buna ek olarak sadece şu konuyu çalışacaksın. Ama bu konuya çok iyi çalışman lazım. Fonksiyonlar çok önemli. 3 yıldız. Yani bu fonksiyonları çok iyi bilmem lazım ki AYT'de başarılı olayım. Çünkü arkadaşlar fonksiyon bilmeden AYT'de konu yapmak neredeyse imkansız. Çünkü tamamında fonksiyon var. En önemli konu bu. Şimdi bunu ifade ettim. O zaman ne yapıyormuşuz? Problemlere kadar olan kısımları bitiriyoruz. Fonksiyonları bitiriyoruz. Fonksiyonlara bir tık daha önem veriyoruz. Ama diğer konular yani %50-60'larda da olsa problem yok bizim için diyorum ve bu şekilde geçiyoruz. Yani yok efendim ben problemleri falan da bitireyim. Dur netlerimi 25 işte 30'a çıkarayım falan derseniz arkadaşlar o bir türlü çıkmıyor. Tamam mı? Bir türlü çıkmıyor. Yani uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Her denemede farklı soru tipleriyle karşılaşıyorsun. Çünkü TYT gerçekten bir deniz, derya deniz yani konulardan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi o halde ne yapalım? Bunu ifade ettik ve gelelim nasıl çalışmalıyız? Nasıl çalışacağız arkadaşlar? Nasıl başarılı oluruz onu söyleyeyim. AYT'de başarılı olabilmek için aslında bu tüm dersler için geçerli ama hatırlatıyorum. Burada farklı şeyler de söyleyeceğim. Bir kere yazarak çalışacağız. Bir tane defterimiz olacak abi. Aha da böyle bir defterimiz olacak. Bu deftere ne yapacağız? İşte videodan mı çalışıyoruz? Özel ders mi alıyoruz? Okuldan mı öğreniyoruz? Nasıl öğreniyorsak öğrenelim. Orada bizim püf noktalarımız, yani konu konu işte ikinci derece denklemler, fonksiyonlar, trigonometri vesaire. Ya, ne yapacağız? İşte Oktay Hoca şu soru tipinde böyle yap dedi. Bu soru tipinde böyle yap dedi. Şunu unutma dedi. Bu çok çıkıyormuş vesaire vesaire. Onları yapmamız lazım. Bir defter mutlaka oluşturmamız lazım. Ve sonrasında ne yapmamız lazım? Arkadaşlar kaynak çok önemli. Yani seviyemize göre kaynak çözmek ciddi manada önemlidir bizim için. Ne yapacağız? Mesela yeni başlıyoruz. Arkadaşlar modüler piramit sistemine uygun adım adım ilerleten kaynaklardan çalışacağız arkadaşlar. Adım adım ilerletecek bizi. Ve şöyle olacak. Bir tarafında verdiği, öğrettiği örneklere benzer soruların yan tarafında olduğu veya işte bu şekilde bir sistemle adım adım öğreten, kolaydan zora şeklinde giden kaynaklardan çalışmalıyız. Onları da ne yapacaksınız? Hocalarınıza soracaksınız. Seviyenize göre alacaksınız. Yani ben daha yolun başındayım. İşte bir tane yayın çok isim yapmış. O efsane zor soruları var. Dur onu çözeyim, geliştiririm. Hayır. Tam tersine bu sizi soğutur arkadaşlar. Dersten dikkat.
Bol soru çözeceğiz arkadaşlar. Yani AYT'de özellikle çok soru çözmek çok önemli. Çok soru çözdüğünüz zaman keyfinize bakabilirsiniz. Denemelerde de netiniz artacaktır. Sınavda da netiniz artacaktır. Rahat olun. Peki kaç tane kaynak çözmeliyiz? Arkadaşlar 3 tane kaynağı hakkını verirseniz bu iş tamamdır. Bunu mümkünse aynı anda götürmeye çalışın. İlerleyen zamanlarda da bir tane de tekrar kaynağı alırsınız ama 3 kaynak çok iyi bir net hedefleyenler için yeterlidir. Böyle olmalıdır. Geldim 4 numara. Yapamadığın soruları not almak veya kesmek. Arkadaşlar ya yapamadığımız soruları keseceğiz. Kesmiyorsak da hocam kitaba yazıktır, ağaca yazıktır, ben kesmem diyorsanız da ne yaparsınız arkadaşlar? Onları yazarsınız. Defterinize hani bir tane defter oluşturmuştunuz ya ve orada da size 3T kuralı veriyorum. 3T. Ne demek 3T kuralı? Arkadaşlar yapamadığınız soruları 3 defa tekrar edeceksiniz. Yani gittim hocama sordum. Hocam anlattı anlattı. Ondan sonra bıraktım. Bir daha hiç o soruya bakmadım. Hiçbir işe yaramaz. Tekrar baktığınızda muhtemelen çözemeyeceksinizdir arkadaşlar. Ama ne yapacağız? 1. O öğrendiğim soruyu bir daha ben çözüyorum hemen ardından aynı gün içerisinde. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi o soruları biriktiriyorum ya. Bir hafta sonra bir daha çözüyorum. Oldu mu 2? 2 hafta sonra bir daha çözüyorum. Oldu mu 3? Arkadaşlar o size ne kazandıracak biliyor musunuz? Soru tipi ile ilgili gelecek onlarca soru olacak o soru tipi ile ilgili ve siz onların hepsini yapacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bana güvenin. Bu 3T yöntemine güvenin arkadaşlar. 3 defa, tamam mı? 3 defa yaparsan olurmuş. Olur. Olacak. Başka çaremiz yok arkadaşlar. Geldim. Süreklilik ve tekrar. Arkadaşlar bugün ben kalktım işte diyelim ki trigonometriden 100 tane, 200 tane soru çözdüm. Aa çok iyi oldu. Ondan sonra ertesi gün çözmedim, sonra çözmedim. 10 gün geçti çözmedim. AYT arkadaşlar daha çabuk unutulur. Niye? Çünkü bilgi ağırlıklı olduğu için. Bakın nankör değildir ama şöyle bir durum var. Nankörlüğü olmaması neyden kaynaklanıyor? İyi çalıştığında yapabiliyorsun kesin. Öyle bir durum var. Ama unutuluyor. Çünkü bilgi ağırlıklı arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Süreklilik. Yani 200 soruyu, 300 soruyu bir konudan bir günde değil de ne yapacağız arkadaşlar? Günlere yayarsak çok daha verimli olur bizim için. Yani süreklilik çok çok önemli. Üst üste çözmek farklı günlerde çok önemli arkadaşlar. Ve tekrar yapmak da çok önemli. İşte bunlar bizim için çok değerli durumlar oldu. Ne yapacakmışız? O zaman son kere tekrar edelim. AYT'ye başlamayı geciktirmeyeceğiz. Şu konuları bitirdikten sonra problemlere geçmeden bir de fonksiyonları halledip ardından geçeceğiz AYT'ye ve geçtiğimiz andan itibaren tyt, ayt beraber gidecek arkadaşlar. Bunları birlikte götüreceksiniz. tyt, ayt birlikte gidecek arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu da bizim için çok çok önemlidir dedim ve ne yapıyoruz arkadaşlar?
Benim videolarımı takip etmeye devam edin. Ne yapacağız? Bir AYT, bir tyt, bir motivasyon videosu. Yani bu şekilde sizi bilgilendirecek videolarda çekeceğim. Çok önemli çünkü bunlar arkadaşlar. O halde ne yapacağız? Kanalımıza abone olacağız. Yorum yapacağız. Varsa kafanıza takılan bir şey yazabilirsiniz. Hepsine tek tek cevap vereceğim arkadaşlar. Ve uyguladığınız zaman işe yarıyor mu, yaramıyor mu tek tek yine yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın dedim zaten. Haydi görüşürüz. Bay bay.